Temmuz ayında Türkiye elektrik üretiminde tarihi bir rekora imza attı. Hem günlük hem de aylık bazda bugüne kadar kaydedilen en yüksek üretim seviyelerine ulaşıldı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, rekor seviyelere çıkan talebin yüzde altmışının yerli ve yenilenebilir kaynaklardan karşılandığını açıkladı.
Temmuz ayı Türkiye elektrik üretiminde tarihe geçti. Aylık üretim otuz altı nokta yedi milyar kilowatt saate ulaşarak tüm zamanların en yüksek seviyesi oldu. yirmi dokuz Temmuz günü ise bir milyon iki yüz elli bin megawatt saatlik üretimle günlük bazda da rekor kırıldı. Yükselen talep anlık, saatlik ve günlük bazda da başarıyla karşılandı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada elektrik talebinin yüzde altmışının yerli ve yenilenebilir kaynaklardan sağlandığını belirtti.
On üçte tekrar İliç'e gideceğim. Şu anda iki bakan yardımcısı arkadaşım zaten orada. Ama ben de tekrar o insanlarla bir araya gelmek ve
Elektrik üretiminde hem günlük hem de aylık bazda rekor kırdık. Bu dönemde zirveye çıkan elektrik talebinin yüzde altmışını yerli ve yenilenebilir kaynaklardan karşıladık. Enerji arz güvenliğimizi koruyarak milletimizin ihtiyacını yerli ve milli kaynaklarımızla karşılamaya devam edeceğiz. Temmuz ayındaki rekor, Türkiye'nin yerli ve yenilenebilir enerji kaynaklarına yaptığı yatırımların ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi.